Benim bura afet yeri. Yangında var, depremde, hangisini anlatayım ki? Kimmiş beni söndürecek? Ateşim dinsin diye okyanusa sığınamam ki. Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Oo, ben diyorum ses buradan geliyor diye. Coşmuş bunlar.
Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Bu şarkı da güzelmiş ha. Olmazsan olmaz diyor Şengül.
Olmazsan olmaz.